Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elma yiyeceğiz.
Kırmızı vereceğim.
Başlayalım.
Bunu. Kim istedi bunu?
Bugün nöbetçi öğrenciydim.
Dur.
Tamam mı?
Maske de getireyim.
Dört katlı bizim sınıf.
Ben yedireceğim. İçer geliyor, geliyor.
Yani tamam, dört kat.
Ben yedireceğim.
Ondan sonra diyor ki bana
Ben yedireceğim.
hocalar üst kata çık.
Uçak geliyor, geliyor.
Alt kata in. Ondan sonra bilmem çöpe at. En azından çay çay veriyorlardı. Çay içtim. Kahve içtim. Ondan sonra bilmem ah,
Baba bebek gibi oldum.
bilmem ondan sonra neydi ya? Baba baba. Kuşa bak. Çık da çık Ayşe ya.
Bunu kırdım.
Kuş yiyordu onu. Kuşun yediği şeye dokunuyor ya. Bırak yesin. Tamam mı? Bir tane sınıfta, sınıfa giriyorum. Nasıl bağırıyorlar? beş I. E, hep beni çağırdı sınıf başkanı. Gel şunlara bak, gel şunlara bak. Hocayı çağır, şunu çağır. Hoca gitmiyor. En sonunda ben susturmaya çalıştım. Dedim ki ne yapıyorlar baba biliyor musun? Sınıfta takla atıyorlar. Sırayı üst üste koyuyorlar, üstüne atlamaya çalışıyorlar. En sonunda dedim ki sınıf başkanına yardımcısına.
Hani elma?
Kuşa bakın.
Götür bir tane.
Şşş, gelme. Baba.
Merhaba. Merhaba desene. Kuşlar
Yapma. Uzaklaş ya. Bırak yesin. Dur şunu düzelt.
yesene. Korkuyor, korkuyor.
Niye kırdın bunu?
O sen kırdın.
Tamam, bunlar yesin de biz elmaya dönelim. Ondan sonra yazdırdım kıza. Ondan sonra diğer yardımcıya dedim ki abi bunu Şeref Hoca götür.
Baba bebek gibi oldu.
Ne oldu bilmiyorum.
Babam benim.
Ondan sonra ne oldu bilmiyorum. Bitişe doğru kahve içtik.
Bakıyorum.
Oturduk.
Hani bana elma? Elma getirsene.
Üstüne üstlük on T L'mi düşürmüşüm.
İki tane getir.
Üstüne üstlük on T L'mi düşürmüşüm.
Bir tane daha geçireyim.
Minibüse giderken bindim. Çanta götürmedim, o iyiydi. Sınıfları gezdik.
Dur ben izleyeceğim ama. Uçak geliyor. Baba elma, elma yasak mı sana? Niye?
Bilmem ne desem ya.
Yasak mı?
Hmm.
Niye? Yasak sandım ben.
Ondan sonra nöbetçi.
Babama veriyorum.
Ne? İşte bu.
Elin temiz miydi?
Temizdi.
Anne bak karanlıkta da ışığı yanıyor.
Ka Kapatma dur.
Ayşe!
Salata yapacağım.
Ay geberteceğim ha.
<laughs>
Ayşe! Ay bir şeye bak.
Abim gider çekemedim.
Anne döveceğim ben bunu.
Ay.
Döverim. Anne!
Dur.
Aç ışığı.
<laughs> Dur abi yapacağım. <laughs> Ay yavaş. Kapatıyorum mafımı.
Kap kırarım.
Ben sana mafımı.
Kapatma, kapatma.
Ayşe.
<laughs> Ablam benim araba. Ay çorabım çıktı anne. Üstüne basmışsın. <laughs>
Ay, ondan sonra bir nöbetçi kayboluyor. Ya Ayşe!
Lamba patlayacak lamba.
Abim gider yanmasın diye.
Getir. Gel. Hadi kızım.
Abim bana elma vermiyor.
Elma ver Ayşe.
Gel al. Al bunun üç beş tane kaldı, onları sayın.
Babamla yiyeceğim.
Öyle devam etti.
Şuradakilerini yemeyeceğim.
Onlar bölünenler, kop kopanlar.
Hı hı.
Ve en sonda oku bitti.
Anne karanlıkta dur.
Ev bitti.
Kapat videoyu.
Ustan.
Baba.
Görüşürüz.